Küresel rekabetin kuralları yüzyıllarca maliyet, fiyat ve kalite üzerinden şekillendi. Ancak yeni dönemde rekabetin unsurları çeşitlendi. Değişen müşteri talepleri, üründen veriye kayan değer anlayışı, kaynak kısıtları ve sürdürülebilirlik beklentileriyle oyunun kuralları tamamen değişti. Tüketici tercihlerinin sınır tanımadığı ve beklentilerin hızla yükseldiği bir dönemdeyiz. Ve bu eğilim artarak devam ediyor. Bu koşullarda verimlilik ve rekabet baskısı yenilikçi fikirlere yatırım yapmayı, ürün ve hizmetlerin tasarım, üretim ve sunumunda teknolojiyi odağa almayı zorunlu kılıyor. Kurumların dijitalleşmesi, gelecekte hayatta kalabilmeleri için artık en yaşamsal ve kritik konu haline geldi. Dijitalleşmeye uyum sağlayan, teknolojiye yatırım yapan, sürdürülebilirlik konusunu süreçlerinin temel unsuru haline getiren ve küresel pazarlara açılan şirketler yeni dönemde rekabetin belirleyicisi olacak. Gelecek bizden yeni anlayışlar, yeni yaklaşımlar bekliyor. Dünya ekonomisinde böylesine büyük değişimler yaşanırken, yakın zamanda bir başka tehdit de doğa anadan geldi. Gezegenimiz sanayi devriminden bu yana her geçen yıl daha fazla bir şekilde iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine maruz kalıyor. Neyse ki iklim değişiklikleri ve bunların dünya üzerindeki yıkıcı etkileri artarak devam ederken, uluslararası kuruluşlar ve ülkeler bu süreci durdurma konusunda kararlı bir yaklaşım ortaya koymayı başardı. Dünya ekonomisinin en büyük bloklarından biri konumundaki Avrupa Birliği ise Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla iklim değişikliği konusunu kendi üye ülkeleri için bir büyüme ve rekabet stratejisine entegre ederek farklı bir boyuta taşıdı.
Sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasıyla Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat süreci artık sadece bir iklim politikası olmaktan çıkıp aynı zamanda ağır yaptırımları olan küresel bir rekabet politikası haline dönüştü. Yüz yıldır zor bir coğrafyada ekonomik kalkınmasını sürdürmeye çalışan, küresel rekabet içerisinde büyük hedefler peşinde koşan Türkiye için bu iki yapısal dönüşüm tüm olağanüstü gelişmelerde olduğu üzere tehdit olduğu kadar fırsatlar da barındırıyor. Mevcut durumda bu iki temel soruna odaklanan, bu sorunların etkileşimli bir şekilde ilerlemesini hedefleyen entegre bir çözüme ihtiyaç olduğu açıktır. Bu çözümün adı İkiz Dönüşüm. Başka bir deyişle çözüm, yeşil dönüşüm hedeflerini yakalamak için dijital dönüşümü rekabet yarışının itici gücü haline getirmek. Yeni dönemin şifresi olarak da tanımlanan bu iki katmanlı strateji, işletmeler için de sürdürülebilir ve karlı bir gelecek vaat ediyor. İkiz dönüşümün formülü çok net aslında. Yeni dönemde üretim süreçlerini sürdürülebilirlik kriterleri çerçevesinde yürütmek artık bir hedef değil, bizatihi rekabetin ön koşulu. Bu hedefe ulaşmanın en kolay yoluysa dijitalleşme. Dijital teknolojiler doğru şekilde kullanılır ve yönetilirse, ekonomilerin daha fazla kaynak verimli, döngüsel ve iklim açısından nötr hale gelmesine yardımcı olabilir. Karbon ayak izini azaltmak isteyen işletmelerin öncelikle karbon emisyon miktarını ölçmesi gerekiyor. Ölçemediğiniz şeyi azaltamazsınız. Ölçümler de ancak dijitalleşmenin bizlere sunduğu akıllı teknolojiler yoluyla yapılabilir. Emisyonların azaltılması için işletmenin kaynak verimliliğine odaklanması gerekir. Bu noktadaysa yalın üretim yaklaşımı devreye girecektir. Yalın üretim teknikleri, imalat sektöründeki işletmelerin üretim süreçlerini daha verimli ve etkin hale getirmeyi amaçlayan bir yaklaşımdır. Bu teknikler, işletmelerin maliyetlerini düşürmelerine, kalitelerini arttırmalarına ve dolayısıyla karbon emisyonlarının düşürülmesine yardımcı olur. Araştırmalar dijital teknolojiler sayesinde iki bin otuza kadar küresel ölçekte yüzde yirmi emisyon azaltımı sağlanabileceğini ortaya koyuyor. İmalat sanayinde de nesnelerin interneti, uzaktan izleme, endüstriyel robotlar, üç boyutlu baskı, büyük veri analizi ve yapay zeka gibi dijital teknolojiler geleneksel üretimi daha güvenli, daha verimli, daha sürdürülebilir ve daha uygun maliyetli hale getirmeyi vaat ediyor.
Dijital dönüşüm sayesinde firmalar bugün rekabette sürdürülebilir avantajlar sağlarken, gelecekteki yeniliklerin getireceği değişime de kendilerini hazırlama imkanı elde ediyorlar. Doğru uygulanan dönüşüm planları neticesinde de büyük, küçük fark etmeksizin tüm işletmeler geleceğe daha kolay ve daha hızlı bir şekilde uyum sağlayıp rakiplerinin önüne kolaylıkla geçebilmektedir. Peki biz bu dönüşümün neresindeyiz? Ya da neresinde olmak istiyoruz? Gaziantep Sanayi Odası, üyelerinin küresel rekabet yarışına destek olmak için ikiz dönüşüm alanındaki ürün ve hizmet kapasitesini geliştirerek bu yarışta sanayicilere öncülük yapmaya hazır. Gaziantep Model Fabrika ile yalın ve dijital dönüşüm alanında, G S O M E M Mesleki Eğitim Merkezi ile de yeşil dönüşüm alanında Türkiye'ye örnek altyapıları hayata geçiren Gaziantep Sanayi Odası, sadece Gaziantep'te değil, bölgede de ikiz dönüşümün itici gücü olmayı başarmıştır. Gaziantep Model Fabrika'da YODA ile işletmelerin yalın olgunluk değerlendirme analizi yapılırken, Öğren Dönüş programıyla işletmelerin yalın odaklı sistem altyapılarını oluşturuyoruz. Dijital dönüşüm alanındaysa çözüm ortaklarımızla birlikte üye işletmelerde kapsamlı dijital dönüşüm projelerini başarıyla hayata geçiriyoruz. Gaziantep Model Fabrika uluslararası standartlarda verdiği yalın üretim hizmetiyle işletmelerin verimliliğini arttırırken emisyonlarının düşürülmesinde de kritik bir rol üstleniyor. Yeşil dönüşüm süreçlerinin yönetildiği G S O M E M Mesleki Eğitim Merkezi ise bölgenin en önemli sürdürülebilirlik merkezi haline gelmiştir. Merkez bünyesinde hayata geçirilen işbirliği ve protokollerle Gaziantep'li sanayicilerin yeşil dönüşüm süreçleri için kapsamlı ve sonuç odaklı hizmetler sunulmaktadır. Merkezde işletmelerin yeşil olgunluk düzeyi ölçümleri yapılarak durum analizleri yapılırken kapsamlı eğitimlerle de işletmelerin sürdürülebilirlik kapasiteleri güçlendirilmektedir. G S O M E M, Gaziantep'li sanayicilerin Avrupa Yeşil Mutabakatı ve sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasına hazırlıkları için işletmelerin kurumsal karbon ayak izinin hesaplanması, raporlanması, doğrulanması ve karbon azaltım politikalarının hazırlanması süreçlerinde de üye firmalara üç yüz altmış derece sürdürülebilirlik hizmeti sunmaktadır.
Yüzüncü yılını kutlayan Türkiye Cumhuriyeti için de gazilik unvanının yüz üçüncü yılını geride bırakan Gaziantep için de bugünlere gelmek kolay olmadı. Mücadele, zorluklar, aşılması gereken engeller hep oldu, olacak. Bugün yaşadığımız küresel rekabet yarışı da bizim için aşılması gereken bir engel ve ulaşılması gereken bir hedeften başka bir şey değil. Yarına bırakmadan, rasyonel adımlarla ve bilimsel yaklaşımlarla geleceğe güçlü adımlarla yürümeye hazırız. İkiz dönüşümün itici gücüyle daha güçlü bir Türkiye ve rekabetçi bir Gaziantep için şimdi tam zamanı.